Herkese merhaba. Bugün Spring Boot'un hem en güçlü hem de en kafa karıştırıcı yanlarından birine, şu meşhur veri tabanı ilişki anotasyonlarına derinlemesine bir bakış atacağız. Eminim birçoğunuz beklenmedik hatalar ya da bir türlü hızlanmayan sorgularla boğuşmuşsunuzdur. İşte bugün tam da bu sorunların kökenine iniyoruz.
Gelin bu anotasyonları artık internetten kopyalayıp yapıştırmayı bir kenara bırakalım ve arkalarındaki mantığı gerçekten anlayalım. Böylece çok daha temiz, çok daha hızlı ve en önemlisi hatasız kodlar yazabileceksiniz. Hazırsınız, hadi başlayalım.
Şimdi herhangi bir ilişki anotasyonuna dokunmadan önce hepsinin tabi olduğu iki tane temel kural var. Bunları bilmeden ilerlemek biraz gözü kapalı araba kullanmaya benziyor. O yüzden önce bu temelleri sağlamlaştıralım. Bu kavram aslında çok basit bir sorunun cevabını veriyor. Ben senden bir veri istediğimde ona bağlı olan diğer verileri de hemen getireyim mi yoksa sen isteyene kadar bekleyeyim mi? İşte bütün mesele bu. Eager'ı şöyle düşünün, her şeyi hemen masaya yığan sabırsız bir arkadaş gibi. Lazy ise daha sakin, ihtiyacın olunca söylersin, getiririm diyen isteğe bağlı çalışan bir servis gibi. İşte bu basit görünen ayrım, inanın bana, geliştiricilerin en sık düştüğü performans tuzaklarından biridir. Mesela Cascade Type All kullandınız diyelim. Bir kullanıcıyı sildiğiniz an o kullanıcıya ait ne var ne yoksa, profili, yorumları, gönderileri hepsi bir domino taşı gibi peş peşe silinir gider. Evet, bu çok güçlü ama bir o kadar da tehlikeli. Yanlış bir hareketle bütün bir veri ağını farkında olmadan yok edebilirsiniz. Tamamdır, oyunun kurallarını öğrendik. Şimdi gelin alet çantamızı açalım ve bu ilişkileri kodda nasıl kuracağımıza bakalım. En basit bağlantıyla başlıyoruz.
Bu en net, en doğrudan bağlantı türü. Aklınıza sisteminizdeki bir kullanıcı ve ona özel profil sayfası gelsin. Biri olmadan diğeri pek bir anlam ifade etmez, değil mi? İşte bu birebir ilişkiye harika bir örnek.
Peki veri tabanında bu iş nasıl görünüyor? Bakın, users tablosu, user profiles tablosundaki tek bir kaydı işaret eden bir referans, yani bir yabancı anahtar tutuyor. Bu kadar basit.
Buradaki sihirli kelime mapped by. Bu küçük ama önemli detay, Hibernate'e diyor ki hey, bu ilişkinin sahibi ve yöneticisi user entitesidir, bütün işlemleri onun üzerinden yap. Bu sayede fazladan tabloların ve kafa karışıklığının önüne geçmiş oluyoruz.
Şimdi de geldik en sık karşılaşacağınız, neredeyse her uygulamada mutlaka kullanacağınız ilişki türüne. Bire çok ilişkisi. Bu tam bir ebeveyn çocuk ilişkisi aslında. Bir yazar var ve o yazara ait bir sürü kitap var. Klasik ve çok net bir senaryo. İşte burada altın bir kural devreye giriyor, bunu aklınızın bir köşesine mutlaka yazın. Yabancı anahtar her zaman ilişkinin çok olan tarafında durur. Yani bizim örneğimizde book tablosunda. Dikkat ederseniz at OneToMany neredeyse her zaman at ManyToOne ile birlikte kullanılır. Bir de unutmadan at OneToMany anotasyonunun varsayılan fetch type'ı lazy'dir. Bunun çok mantıklı bir sebebi var. Sadece yazarın adını öğrenmek için veri tabanından binlerce kitabı çekip belleği doldurmak istemeyiz, değil mi?
Ve son olarak geldik en karmaşık, işlerin biraz daha çetrefilli hale gelebildiği ilişki türüne. Şimdi şöyle bir senaryo düşünelim. Bir öğrenci birden fazla ders alabilir, bir dersin de birden fazla öğrencisi olabilir. Gördüğünüz gibi ilişkinin iki tarafı da çoğul. E peki, veri tabanı bu karmaşık ağı nasıl yönetecek? Bu standart bir yabancı anahtarla çözebileceğimiz bir durum değil. Çözümümüz bir ara tablo. Bazen birleştirme tablosu da denir. Bu tablonun tek bir görevi var. Öğrenci I D'leriyle ders I D'lerini bir araya getirip aralarında bir köprü kurmak. İşte bu ara tabloyu kod tarafında tanımlamak için kullandığımız anotasyon da at join table. Bu anotasyonla Hibernate diyoruz ki bu iki tabloyu birleştirmek için şu isimdeki tabloyu ve içindeki şu sütunları kullan.
Evet, şöyle bir toparlayacak olursak, işte karşınızda hızlı bir özet, yani sizin kopya kağıdınız. Hangi durumda hangi ilişkiyi kullanmanız gerektiğini bu tabloya bakarak kolayca hatırlayabilirsiniz.
Tamam, araçları öğrendik. Ama asıl mesele bu araçları kullanırken düşebileceğimiz yaygın tuzaklardan nasıl kaçınacağımızı bilmek. İşte bu bilgi tecrübeli bir geliştiriciyi diğerlerinden ayırır.
Bu sesi duyuyor musunuz? Bu, uygulamanızın Stack Overflow error verip çökmeden önceki son anlarının sesi, sonsuz döngü. Entity'lerinizi JSON'a çevirmeye çalıştığınızda birbirlerini durmadan çağırmaya başlarlar ve bu kısır döngü uygulamanızı kilitler. Bu işin en profesyonel, en temiz çözümü D T O, yani veri aktarım nesneleri kullanmaktır. Bu sayede hangi verinin gidip hangisinin kalacağına siz karar verirsiniz. Ama acil bir çözüm arıyorsanız at JSON ignore gibi anotasyonlar da bu döngüyü kırmanıza yardımcı olabilir.
Ve geldik o meşhur performansı içten içe kemiren sessiz katile, N artı bir sorgu problemine. Nedir bu N artı bir?
Şöyle hayal edin. yüz kitaplık bir listeyi çekmek için veri tabanına bir sorgu gönderdiniz, harika. Ama sonra Lazy Loading yüzünden listedeki her bir kitabın yazarını almak için teker teker tam yüz tane daha sorgu gönderiyorsunuz. Başlangıçtaki tek bir sorgu bir anda yüz bir sorguya dönüşüyor ve veri tabanınız adeta çöküyor.
Peki çözümü ne? Aslında çözüm şaşırtıcı derecede basit ama bir o kadar da etkili. Join Fetch. Sorgunuzu yazarken bu ifadeyi ekleyerek J P A'ya diyorsunuz ki, kitapları getirirken yanlarında yazarların da tek seferde getir, beni tekrar tekrar yorma. İşte bu, performanslı kod yazmanın en kritik noktalarından biridir.
Evet, artık hem araçları hem de tuzakları biliyorsunuz. Şimdi sizden ricam bu öğrendiklerinizle kendi projelerinize bir bakın. Acaba orada gizlenen bir N artı bir problemi ya da yanlış kullanılmış bir Cascade Type olabilir mi? Kodunuzu daha sağlam ve daha verimli hale getirebilirsiniz. Vakit ayırdığınız için teşekkürler.